Hala peşimizdeler. Bu adamlar bu işi kişisel alıyorlar. Sadece bir şaşırtmaca yaratmamız gerekiyor Roman. Bu tam bir yakındı. Benden ne istiyorsun? Ben Roman Pearson dostum. işim bu. İkinci aşama. İkinci aşama. İkinci aşama, İkinci aşama nedir? Bombalar atılıyor. Lanet olsun. Seninle ilgili neyi seviyorum biliyor musun Doğum? Sen gerçek bir kanun kaçağısın ama... Olağanüstü bir iş kardeşim. Merkeze döndüğümüzde biralar benden. Ailen başa çıkamayacakları tek şeye karşı koymak üzere. Sana. Hiç ailene ihanet ettiğini düşündün mü bugün yaptığın gibi? Dominic Toretto az önce bize saldırdı. Vay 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 şuna bakar mısın? Bunu niye yaptığını bilmiyorum ama o Don değildi. Kendisi ileri teknoloji terörizminin tam tanımıdır. Şimdi senin adamınla çalışıyor. Sanırım ekibimi buldum. Bu ilginç olmalı. Böyle mi oynayalım? Acımıştır. Bu imkansız. Bu yüzden yardıma ihtiyacın olacak. Sana gününü göstereceğim dostum. Beklediğimden daha uzun sürdü. Dom'u yakalayacaksanız birlikte çalışmak zorundasınız. Sürpriz. Ben aşık oldum. Hep bunu bekliyordum. Bir tankımız var. Gidelim. İşte geliyorlar. Eski dom orada mı bilmiyorum ama umurumda değil. Seni indiriyorum Toreto. Hadi oynayalım. <laughs> Neden bana ateş ediyorlar? Bilmiyorum. Belki de turuncu bir Lamborghini de olduğun içindir. Kapa çeneni sen. Switch it, switch it up like Switch it up, speaker blast. Daha büyük bir kamyon gerek. Don! Ailene sırt mı çevireceksin?